Şu anda takip ettiğim konuş, konuştuğun yayıncılarda hangisi iyi ilerliyor? Sude iyi ilerliyor. Sude'yi biliyorsun zaten. Ben çok iyi ilerlemiyorum bence. Ee, onun dışında Ayşen iyi ilerliyor. Nick Talpa. Senem de her yayın açtığında takip vesaire kazanıyor. Gayet tatlı ilerliyor. Partnerliğini de aldı zaten birkaç ay önce. Onun dışında yani çok insan takip etmiyorum ki ben, inan Ezgi gerçekten. Bakayım.
Herhangi bir alakası yok. Herkese aynı davranış sergilerim yani. Bu sırada konuştuğun yayıncılardan hangisi iyi, iyi ilerliyor? Yani bu sırada konuştuğum sıralarda Raylon diye birisi var. Ömer abi, kendisini çok severim. Çok hızlı ilerliyor, çok hızlı yükseliyor. Ama bu aralar herhalde birazcık bıraktı diye biliyorum. Ortalama ben takip ettiğim zaman beş falan izliyordu. Şu anda kırk beş kişiye yakın izlenme oranı var. Ve hepsi aktif. Chat'i bayağı da akıyor falan yani.
İyisi burada şu an bak. Kanka burada düzenli kim açıyor biliyor musun? Batu açıyor. Çok düzenli yayın açıyor. <coughs> İçeriklerine sahip çıkıyor. Ee, Numan Reis bugün konuşma fırsatı yakaladık adamla. Onunla alakalı. Dur burayı oku. Gözüm çek, kendi chatim sandım burayı. Numan Reis, şuradan devam edelim. Numan Reis ee, bir, bir tatile gitmişti. Bir sıkıntıları olmuştu işte bir önceki doğrulamasından vesairesinden şundan bundan ama anladığım kadarıyla Numan Reis de çok iyi gidiyor. Onun dışında bizim Aru, Gece Ustası, bunlarda bir sıkıntı var. Burakcan bir sıkıntı var. Ee, Burakcan sürekli yayın açıyor. Ama adam gibi gidip yayınına denk gelemiyorum çünkü yayınıyla çakışıyoruz biz. H C C T V. Bu benim kendi çocukluk arkadaşım. Burada da bir sıkıntı var.
Ahmet!
Bu da düzenli açamıyor. Hoş geldin Ahmet. Kim gelmiş?
Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
İta Çiçukçika. Hi ha ha. Hoş geldin. İyi yayınlar. Teşekkür ederim kuzum Ece Şum, hoş geldin. Yani durum bu. Benim için şu an çok samimi söyleyeceğim. Ee, Batu ya. Batu düzenli yayın açıyor. İçeriğine de sahip çıkıyor.
Kakülleri. Abla şu ana kadar izlediğim veya konuştuğun yayıncı arkadaşlarından hangisi iyi ilerliyor? Valla benim öyle çok konuştuğum yayıncı arkadaşım yoktur yani Ezgi. Bir Zuzu var, işte bir de Beray var. Diğerleri bak aklıma hiç bir, bir tane bile gelmiyor. Bence Beray iyi ilerliyor bu arada. Zuzu da iyi. Ama Zuzu sanki bir ara böyle bir yayınları falan şey yaptı gibi, saldı gibi oldu. Ama yine toparladı. Ama Beray gerçekten yine ilerliyor. Çünkü şey bu turnuva olayları falan herkesin yapabileceği bir şey değil.
Bir de birinci olmuşlar. Hı.
Birinin sesi var mı? Aleykümselam, hoş geldin. Evet, soru geldi, bir saniye. Abi şimdi yayıncı arkadaşların hangisi... Bir dakika dur. Gözümü takayım. Burayı kes, en baştan tekrar al, tamam mı şimdi? Ama şey, kendi sorunu da bu ekranda göster, öyle şey yapayım. Diksiyonum şimdi okey. Abi şimdi yayıncı arkadaşlarından hangisi şu an iyi ilerliyor yayıncılık konusunda? Şimdi bana göre şimdi o kadar çevrem çok. Evet, yayıncı çevrem çok. Yani tanıştım burada. Kaç ay? sekiz ay falan çok kişi tanıdım. Ee, yani şu zamana kadar bence son bir ayda Gece Ustası, bir şey söyleyeyim mi? İzleyici, izleyici olarak harbi güzel arttı. Yani son bir ayda harbi böyle güzel yükseliyor. Yani diğer böyle yayıncılarla falan çok bir alakam yok. Yani şu an daha yakın olduğum bir Beray var. Beray'ın izleyenleri böyle, yani izleyicilere harbiden böyle iyi gidiyor. Başka başka kim gidiyor? Başka yok. Şu an yok, evet. Yani bir tek küçük yayıncı olarak böyle bir şahlanan bir şey var. Beray var. Gece Ustası. O güzel gidiyor. İnşallah da devam eder. Bırakmaz. Potential var onda, bir potential. Evet, bu kadar. Teşekkürler. Görüşürüz. Hadi öptüm hepinizi. YouTube! Like at, beğen. Tamam. Diyem abi yolcu.
Abla sana soru, şu an Kick'te yayıncılıkta iyi ilerleyen kim? Şu anda yayıncılıkta Kick'te en iyi ilerleyen. Ee, en iyi ilerleyen, en iyi ilerleyen. Ünlülerden, ünlülerden sormuşsun. Benim tanıdıklarımdan Gece Ustası var. İyi ilerleyen. Gece Ustası ama şu sıra yayınları aksatacak. O yüzden onu şimdi bu kefenin içerisine koymayacağım. Sarıfov, Hüseyin Sarıfov güzel ilerliyor. İzleyicisi yüksek epey. Yani tamam takipçisi az olabilir ama izleyiciden çok kazanıyor. İzleyici şey olarak Sarıfov.
Şimdi Ezgi sormuş ki en iyi ilerleyen yayıncı arkadaşım. Şu anki durumda e, Sude çok iyi ilerliyor. Sude hakkında şöyle söyleyeyim. Sude zaten Twitch'ten de bundan dört yıl önce yayın açtığı için onu bildiğim için iyi ilerliyor yani. Kick'te de iyi bir ilerleme gösterdi. E, onun dışında turnuva yayınları yaptık zaten. Turnuva yayıncı ekibi çok iyi yükseldi. Ama onu ayrı koyacağım çünkü turnuvada herkes birbirinin chat'e destek çıktığı için bayağı bir yükselme oldu. Şu anda yükselmeye geçtiler. Hani o bir güzel. Onun dışında yani Kaizen iyi. Kaizen bir kemik kitle oturtturdu yani. O kemik kitleyle şu an çok güzel ilerliyor. Hani kolay değil yani bir kemik kitle oturtturmak, bir şey yapmak, anladınız mı?
Onu da başardı Kaizen. Onun dışında yani yok yani. Ama en iyi şu an Sude ilerliyor. Çünkü Sude gerçekten yani nasıl diyeyim size, zaten daha önce de yaptığı için bu işi halen de profesyonel şekilde yapıyor yani. Bu arada e, arkadaşlar bilgisayarım <laughs> bozulduğu için kayıt alıyorum ve şimdi Ezgi'yi atacağım. <laughs> Ondan dolayı Ezgi'nin lütfen videosunu beğenin, abone olun. Bak mevzu yaratırız zaten, psikolojimiz bozuk bizim ekipçe. Hadi bakalım. Görüşürüz.